IEMS yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile beraberim. Arabayla tecrübe çekeceğim. Arabamız TDI Audi. Şöyle göstereyim. Hoşçakalın efendim. Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile beraberiz. Bugün Mehmetçim geldi. Arabasını montaj yaptım. Arabamız kaç yaşındaydı? Arabada neler hissediyor? Bize tek tek izah edecek. Mehmet merhaba.
Merhaba.
Hadi bakalım, top sende. Arabadan neler hissediyorsun? Bize söylersen seviniriz. Herkes duysun.
Şu anda araç gaz tepkimelerini daha iyi yanıt veriyor. Aynı zamanda ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman bir akışkanlık söz konusu. Daha az gaza basma isteği hissediyorsunuz.
Tamam.
Dolayısıyla da yakıt tüketimi ona göre düşüyor.
Harikasın. Arabamız kaç yaşındaydı? Ne marka arabam?
Audi Q5 2000 motor, 2011 model aracımız.
Tamam. Tamam.
Kilometresi de yüksek bir araç şu anda 227 bin kilometrede ama herhangi bir şey fark etmiyor. Normalde karma olarak 9,5-10 litreleri gören araç şu anda şehir içi trafiğindeyiz. Yani yaklaşık 6.1'lerde.
Mükemmel. Ben de bir iki dakika sohbet edeyim seninle. Arkadaşlar, arabanın hiçbir orijinali bozulmadığı gibi hava vakum basıncını dengeleyerek verdiğin gaz pedalına takviye sağlıyor. Dizeller eksantrik vakum pompa basıncını vereceği hava miktarı kadar interkole havayı soğuk olarak vesketi soğutarak veriyor. Bu sistemde turbonun vakum basıncını dengeleyerek katalitik konvektörü besleyerek sürtünme payını azaltıyor. Sistemin en büyük özelliği yağ devriyle yağ basıncını hararete önererek sürtünme payını azaltması. Egzozdan çıkan karbon miktarını ölçen apkazana girdiğinde karbon salımını düşürmesi. Çünkü araba vereceği havanın miktarını dengelediği için verdiği gaz pedalına takviye sağlıyor. Çek ayağını gazdan.
Şu anda gazdan çektim.
Arkadaşlar şu anda arabadan gazdan ayağını çekti. Şu anda ne yapıyor Mehmet?
Şu anda hız düşüyor ama çok yavaş bir şekilde düşüyor ve akışkanlık devam ediyor.
Tamam.
Şu anda tekrar gaz verdim.
Tamam. Çok dokandım. Tamam abi. Son düşüncelerini alayım.
Gayet güzel. Daha yeni taktık ama deneyeceğim.
Tamam.
Bu kadar bu şekilde.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.